Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda yine bir kulaklık inceleyeceğiz. Bu sefer inceleyeceğimiz kulaklık P dokuz model Bluetooth kulaklık. Farklı farklı firmalardan bunu bulabiliyorsunuz. Bu model Torima'ya bağlı olarak görünüyor bu kutu üzerinde. Tabii ki dediğim gibi farklı firmalardan da bunu temin edebiliyorsunuz. Görüntü aynı, özellik aynı, ses aynı, kalite her şey aynı. Tek farklı olan dediğim gibi şuradaki marka, daha doğrusu firma adı olmuş oluyor. Kutu içeriğinden neler çıkıyor? Pek tabii ki kulaklığın kendisi, bir tane üç buçuk milimetrelik A U X girişli kablo her iki tarafı da. Ayrıca içerisinden bir tane de micro U S B, bir tarafı da U S B olan şarj kablosu çıkmakta. Pek tabii ki adaptör çıkmıyor. Diğer bütün uygun fiyatlı Bluetooth kulaklıklarda olduğu gibi kutu üzerinde altı saat şarj olduğu, daha doğrusu altı saat şarjının dayandığı yazıyor. Ancak biz bunun böyle olmadığını pek tabii ki biliyoruz. Ortalama olarak üç buçuk, üç, üç buçuk belki zorlarsanız dört saat kadar bir süreyle müzik dinlemenize olanak sağlayacaktır. Bunda bir önceki tanıttığım kulaklıktan daha farklı bir şey var. Nedir? Ses yalıtımı ona nazaran bir tık daha iyi. Kulaklığı siz taktığınızda dışarıdan herkes müziğin sesini tam olarak duymuyor. En yüksek sesi alacak olursanız pek tabii ki müzik sesi dışarı çıkıyor ama en yükseği almadığınızda bir iki kademe altta müziği dinlediğinizde hem doygun bir, e, müzik duyuyorsunuz, yani yüklü miktarda bir ses alıyorsunuz, hem de dışarıya ses çıkmamış oluyor. Üzerinde bir tane de mikrofon olduğu yazılmış, hem de gürültü engelleyici özellikli bir mikrofon olduğu yazılmış. Ancak mikrofonun kendisi gürültüyü yarattığı için çok da gürültüyü engellediği söylenemez. Karşı tarafa sesiniz çok zayıf ve cızırtılı olarak gidebiliyor. Şöylece gösterecek olursam şu iki tarafta tek bir yöne dönebiliyor. Gayet güzel bir rengi var bu arada. Farklı renk seçenekleri var mıymış diye bakıyorum ancak kutunun üzerinde yok. Sadece bu kutunun üzerinde bu renk görüntülenmekte. Üzerinde tuşlar var. Biraz sonra yakından zaten göreceksiniz. Görüntü de tam olarak bu şekilde. Uzayıp kısalma şöyle gerçekleşiyor. Kafanız büyükse veya kafanız küçükse bunu buradan yükseltip alçaltıp kullanabiliyorsunuz. Kulaklığı da kulağınıza taktığınızda tam olarak şöyle duruyor. Mesela genişlettiğimde kulaklık tam olarak kulağımda bu şekilde duruyor ama evet ters taktım. Bunlara da yani bir koysalar şu right ve left yazılarını şaşacağım. Neyse ben şöyle takacağım. Şöyle taktığım zaman gördüğünüz gibi bu şekilde kulakta bir duruşu var. Bu arada ben bunu kulaklığı taktığım zaman dışarıdaki sesi, hatta şu an kendi konuşmamı bile bir tık zor duyuyorum diyebilirim. Yani ses yalıtımı var. Dışarıya ses çıkışını da zaten biraz sonra kulaklıkla müzik açtığımda göreceksiniz. Şimdi yakın çekimde kutu içeriğine ve ardından da şunun üzerindeki tuşlara ve pek tabii ki sonrasında da ses testine geçelim. Şimdi yakın çekimde kutuya bakacak olursak gördüğünüz gibi şurada bir Torima yazısını görebiliyorsunuz. Şurayı aydınlatalım bir tık.
Torima yazısını görebiliyorsunuz. P dokuz model adı. P dokuz model kulaklık. İçerisinden dediğim gibi iki tarafı da A U X girişli bir tane kablo, bir tane de şarj etmek için, şuradan şarj etmek için micro U S B demiştim, <laughs> düzeltiyorum. Bir önceki tanıtımdan aklımda kalmış. Type-C bir girişe sahip kablo çıkmakta. Kulaklık tam olarak böyle, çok esnetmenizi önermem. Çok sağlam bir yapıya sahip gibi görünmüyor. Şurası hafif sert plastikten yapılmış. Yani burada bir esneme şansı bulunmuyor. Ayrıca şu iki kulaklık arasındaki kablo geçişini de şöyle dışarıdan yapmışlar. Ya da içeriden yapmaya çalışmışlar da dışarı mı taşmış <laughs> artık bilmiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi dışarıdan görünüyor. Yani şuraya şöyle bir el takılsa, bir kopsa asla, hatta kopuyordu şu an yani. Direkt gidecek kulaklığın bir tanesi. O da hangisi olacak? Şu olacak. Kulaklık gördüğünüz üzere şu şekilde dışa sadece açılabiliyor. Yani iç ya da dış hangisi, hangisini demek isterseniz bu şekilde açılıyor. Buralar gayet yumuşak bir yapıya sahip. Kumaşlı değil bu arada, plastik bir yapı. İçerisinde pek tabii ki sünger dolgu var belli. Ancak bu kulağı pek de rahatsız edecek gibi durmuyor. Bunu uzun süreli kullanmadım ancak bir günlük kullanımımın sonunda bir rahatsızlık vermedi bana. Şuradaki kısma kutu içeriğinden çıkan iki tarafı da üç buçuk milimetre jack girişli kabloyu takarak isterseniz bilgisayara isterseniz de telefonunuza bağlayarak kablolu olarak da kullanabiliyorsunuz. Kablolu kullanmanız durumunda şarjının olmasına gerek yok. Bütün enerjiyi direkt olarak cihazdan alıyor. Burada Type-C girişli bir şarj kısmı var. Bir adaptör veya bilgisayarınıza bağlayarak şarj edebilirsiniz. Burada ses gürültü engelleyici mikrofon var. Tabii ki engellemiyor. Burada bir hafıza kartı yuvası var. İsterseniz buna bir hafıza kartı takıp müzik dinleyebiliyorsunuz. Yani eğer bağlayacağınız bir Bluetooth cihaz yoksa telefon gibi yanınızda, sadece buraya bir hafıza kartı takıp örnek spor salonuna gittiniz, hafıza kartını takarsınız, içerisine parçaları koyduğunuz, direkt olarak kulağınıza geçirir, bantın üzerine çıkarsınız. Şurada görmüş olduğunuz tuş sesi azaltmaya ve bir önceki parçaya geçmeye yarayan tuş. Bir kez basacak olursanız, bir önceki parçaya basılı tutacak olursanız da sesi kısmaya yarıyor. Buradaki de ses artırıp bir sonraki parçaya geçme tuşu. Şurada görmüş olduğunuz tuş şarkıyı başlatıp durdurmaya, ayrıca telefonunuza bağladıysanız da çağrıyı açmaya ve sonlandırmaya yarıyor. Buradaki olan tuş da Power on off ve modlar arasında geçiş tuşu. Modlar ne? Bluetooth ve hafıza kartı. Şimdi ben bunun bilgisayarla bağlantısını yapacağım. Bir telefonla bağlamayacağım. Açmak için basılı tutuyorum. Duyduğunuz gibi bir ses geldi.
Gördüğünüz gibi, daha doğrusu duyduğunuz gibi şu an bir şeye bağlandı. Şimdi mesafe şu olsun. Kulaklıkları da şöyle açalım. Bilgisayardan rastgele bir parça açacağım. YouTube ses kitaplığından açmak durumundayım. Çünkü farklı bir yerden açtığım takdirde telif cezası yeme riskim var. Şöyle bir şarkı açalım. Şimdi bu son ses açık. Kulaklık bir yere takılı değil. Bakın şu an son. Hatta buradan da kontrol edelim. Evet, son ses açık. Üzerindeki ses artırıp azaltma tuşları bilgisayara ya da bağladığınız cihazı kontrol etmiyor. Kendi sesini artırıp açmaya, e, artırıp azaltmaya yarıyor. Şimdi bakın gördüğünüz gibi kulaklık bu şekilde duruyor ve mikrofonun uzaklığım yaklaşık iki karış kadar. Sesi net olarak duyabiliyorsunuz. Netliği konusuna da gelecek olursam, açıkçası ses kalitesi çok kötü değil. Ama böyle mükemmel derecede iyi de diyemeyeceğim. Çünkü böyle bangır bangır ve doygunluk hissi veren basit hizi her şeyi çok güzel bir kulaklık değil. Ancak bu P dokuz kulaklık da yine satılan, piyasadaki satılan diğer kulaklıklara nazaran bir tık daha uygun olduğu için, tabii ben bunu tanıttıktan birkaç gün sonrasında fiyatı da artışa geçmezse alınabilir bir kulaklık diyebilirim. Fiyat olarak uygun, özellik olarak yani Bluetooth bir şeye bağlıyorsunuz veya hafıza kartı takıp dinliyorsunuz bir kulaklık. Şimdi kulağıma taktığımda mikrofona olan uzaklık yaklaşık olarak iki üç santim kadar olacak. Bu mesafeden ne kadar bir ses geldiğini, daha doğrusu bir, e, iki üç parmak kadar mesafeden ne kadar ses alabildiğinizi net olarak duyacaksınız. Ses maksimumda olacak. Şu an müzik açık durumda. Şu mesafeden müziği net olarak duyuyorsunuz. Kulağıma taktığımda gürültü ne kadar kesilecek bunu net olarak duyacaksınız. Bu arada kulaklığın nasıl durduğunu da şu an net olarak görebiliyorsunuz. Ses ne kadar geliyor? Biraz sonra ben de videoyu editlerken göreceğim. Şimdi müziği durduralım. Kulaklık benim hoşuma gitti. Müziğin ses kalitesini tatmin edici derecede veriyor. Tabii ki böyle çok büyük beklentileriniz olmasın. Yüksek kalitede bir ses verdiğini kesinlikle söyleyemem. Eğer alacak olursanız satın alma linki ben sizler için açıklamalar kısmında bırakacağım. Ben bunu Pendik'te bir mağazadan satın aldım. Ancak internette de birçok satıcıda bulunmakta. Farklı farklı satıcılardan da temin edebilirsiniz. Yalnız Torima'dan almışım ben bunu. Daha doğrusu Torima'nın marka bastığı ürünü almışım. P dokuz farklı farklı firmaların adı altında da satılmakta. Tekrardan bilgi olarak ekleyelim.
Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bu tarz incelemeler için kanalımı takipte kalın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize de iyi bakın.